Merhabalar. Bugün sizinle kedi dili pasta tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir tencereye 100 gram tereyağını alalım ve eritelim. Tereyağımız eridikten sonra bir su bardağı un ilave edelim ve 5 dakika kavuralım. Daha sonra bir su bardağı şeker ilave edelim. Karıştıralım. Ardından 1 litre süt ilave edelim ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynatalım. Muhallebimiz kaynadıktan sonra 5 dakika pişirelim. Bir paket vanilya ilave edelim ve karıştırdıktan sonra muhallebimizi ocaktan alalım. Kedi dili bisküvilerimizi sütle ıslatalım ve borcam tepsiye dizelim. Daha sonra pişirdiğimiz muhallebiyi kedi dili bisküvilerimizin üzerine dökelim.
Bir tencereye 2,5 su bardağı sütü alalım. 1,5 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı kakao ilave edelim ve sürekli karıştırarak orta ateşte kaynatalım. Kaynadıktan sonra 3 dakika pişirelim ve ardından yarım paket vanilya ilave edelim. Karıştırarak ocaktan alalım. Hazırladığımız kakaolu muhallebiyi pastamızın üzerine dökelim ve pastamızı soğumaya bırakalım. Pastayı soğuttuktan sonra 2-3 saat buzdolabında dinlendirelim. Üzerine fındık, fıstıkla süsleyip servis yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.